6. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 218. Metnimizin ismi Siber Zorbalık. Metnimiz arkadaşlar dinleme, izleme metni olduğu için eğitsel animasyonu izlerken anlamını bilmediğiniz kelimeleri ikinci etkinlikte bulunan kelime kısmına yazınız. Birinci etkinlik, yukarıdaki görselleri inceleyiniz. Başlıktan ve bu görsellerden yola çıkarak izleyeceğiniz filmin konusu ne olabileceğini tahmin ediniz diyor. Görsele bakarak izleyeceğim filmi internette yapılan zorbalıkla ilgili kelimeler, siber, bilgisayarlara dahil olan, kullanılan ve ilgili olan, göz alıcı, güzelliği ilgili çeken, göze çarpan, alımlı, çevrim içi internete bağlı olan, yazılım, elektronik işlerin yapılmasını sağlayan programların tümü, pop-up açılır pencere. Sayfa 219, 3. etkinlik, İzleyeceğiniz filmin özetini yazım kurallarına ve noktalama işaretine uyarak yazınız. Siber tuzaklar, bedava hediyeler, videolar, telefon veya bilgisayar oyunları, yarışmalar ya da göz alıcı teklifler doğru olmayabilir. Bize bedava olarak gözüken reklamlar veya buna benzer durumlar bilgisayarımıza zarar verebilir. Kredi kartı, kimlik bilgileri gibi kişisel bilgilerinizi büyük birine danışmadan kullanmamalıyız. Sosyal medya aracılığı ile ilgili emin olmadığımız e-postayı paylaşmamalıyız. Bizlere zarar verdiği gibi başkalarına da zarar verebilir. İnternet ortamında para kazanmaya yönelik yarışmalara katılmamalı. Bu yarışmalar bizim ile ilgili bilgileri toplamak içindir. E-posta ile istenilen kimlik bilgileri dolandırıcılara aittir. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Dördüncü etkinlik, animasyonla ilgili soruları cevaplandıralım. 1. Siber zorbalık kavramını kendi cümlelerimizde tanımlayınız. Daha önce bu tarz bir zorbalığa uğramış biriyle karşılaşsaydınız onun başına gelenleri yazınız arkadaşlar. Siber zorbalık dijital ortamlarda yapılan, kötü duruma düşüren, korkutucu, utandırıcı veya kızdırıcı davranışlardır. Bu tarz zorbalık ile karşılaşan bir arkadaşım oldu. Arkadaşın resmimi alarak kendine yeni bir profil oluşturan hesap oldu. İkinci sorumuz, siber tuzaklar nelerdir? Siber tuzaklar, telefon veya bilgisayar oyunları, bilgi yarışmaları, kişisel bilgileri isteyen web siteler, e-posta zincirleri olarak verilebilir. 3. Bilgisayarınızda gördüğünüz her yarışma, oyun ve teklif güvenilir midir? Güvenilir değildir. Bu tarz siteler tuzak olarak önümüze çıkar. Düştüğümüz takdirde kişisel bilgilerimize ellerine geçer. 4. Genel ağ adresine kişisel bilgilerinizi vermeden önce ne yapmalısınız? Kişisel bilgilerinizi paylaşmadan önce büyüklerinize danışmalı, sitenin güvenilirliğini kontrol etmeliyiz.
Sayfa 220'deki 5. soruyla devam edelim. Kimlik bilgilerinizi paylaştığınız güvenli olmayan siteler size ne gibi tuzaklar kurabilir? Bilgilerimizi alarak adımıza yanlış paylaşımlar yapabilir, başkalarını dolandırabilir, banka hesaplarınızı boşaltabilir. 6. E-posta zincirlerini arkadaşlarınıza yollamanız doğru mudur? Doğru değildir. E-posta zincirleri dolandırıcının kullandığı bir tuzaktır. Bize gelen e-postayı başka birine atmamız onun tuzağa düşmesine neden olabilir. 7. Genel ağdaki güvenilir olmayan bağlantıların riskleri nelerdir? Kişisel bilgilerimizi kullanarak adımıza kötü işler yapılabilir. 5. etkinlik. Aşağıdaki dilekçe örneği inceleyiniz. Daha sonra adınıza açılmış olan sahte sosyal medya hesabını ihbar eden dilekçenizi Emniyet Genel Müdürlüğü'ne yazınız. Evet, buradaki dilekçede bir ortaokul müdürlüğüne yazılmış bir dilekçe var. Çiçekliköy düzenleyeceğimiz geziye okulumuz 6C sınıfında öğrenci olan oğlum Aslan Kılıç'ın katılmasına izin veriyorum şeklinde bir gezi izin dilekçesi yazılmış. Biz de yukarıdaki soruya göre İl Emniyet Müdürlüğü'ne Kütahya, benim bilgim olmadan benim adımı ve resimlerini kullanarak açılan buradaki hesabın adını yazarak adlı hesaptan insanları dolandırmaya çalışılmaktadır. Bu hesabın kapatılmasını ve gerekli işlemlerin yapılmasını istiyorum. Gereğini arz ederim. Adres, tarih, imza ve adımızı soyadımızı yazarak dilekçemizi tamamlayalım. Sayfa 221, 6. etkinlik. Aşağıdaki varsayılan durumlardan hareketle soruları cevaplandıralım. Okul kantininde sıraya girdiniz. Üst sınıflarda biri gelip önünüze geçti. Onu uyarmanıza rağmen sizi dinlemedi. Neler hissedersiniz? Kötü hisseder ve sinirlenirim. Sıranızı alan kişinin doğru davranışı ne olurdu? Sıramı alan kişi benden özür dileyip kendi sırasına geçmesi gerekirdi. Bu sorunu nasıl çözmeliyiz? Onu tekrardan uyarmalı. Uymadığı takdirde nöbetçi öğretmenden yardım istemeliyiz. Kardeşiniz hediyesini beğenmeyip sizinkini istiyor, üstüne bir de ağlıyor. Neler hissedersiniz? Kötü hissederim. Kardeşine nasıl tepki verirdin? Ona yaptığının yanlış olduğunu, baştan anlaştıkları gibi hareket etmesini söylerdim. 3. Kardeşiniz nasıl davransaydı doğru olurdu? Kardeşim seçtiği hediyeyi kabul etmesi gerekirdi. 4. Bu sorunu nasıl çözmeliyiz? Ona başta anlaştığımız şekilde olduğu ve hediyeyi kendisinin seçtiğini anlatırdım. Her zaman hayatta her şeye sahip olamayacağını, seçimlerinizin sonucu ne olursa kabul etmeniz gerektiğini anlatırdım. Bir arkadaşınız izinsiz olarak günlüğünüzü aldı. İstediklerini yapmadığınız takdirde yazdıklarınızı başkalarıyla paylaşacağını söyleyerek sizi tehdit ediyordu.
Ne hissedersin arkadaşlar? Üzülür ve sinirlenirim. Tepkin ne olurdu? Ona sinirlenir ve defteri vermesi gerektiğini söylerdim. Arkadaşınızın doğru davranışı ne olurdu? Arkadaşım defterini hiç almaması gerekirdi. Bu sorunu nasıl çözmeliyiz? Onun yaptığının yanlış olduğunu, kimsenin özel eşyalarını almamamız gerektiğini anlatırdım. 4. Yolda yürürken karşı kaldırımdaki birinin hayvanlara zarar verdiğini gördün. Böyle bir durumda ne hissedersin? Ona sinirlenirdim. Nasıl tepki verirsin? Onun yanına giderek kızar ve yanlış yaptığını anlatırdım. Zorbalık kime ve neye karşı olursa olsun onaylanmayan, istenmeyen bir davranıştır. Nasıl mücadele etmeliyiz diye sormuş. Zorbalık yapan kişiyi gördüğünüz zaman uyarmalı, uymadığı takdirde ise gerekli yerlere bildirmeliyiz. Son soruda ise bir arkadaşınızın böyle bir davranışa maruz kaldığını gördüğünüzde nasıl davranırsınız? Ona zorbalık yapan kişiye engel olmaya çalışır, dinlemediği takdirde büyüklerimden yardım isterdim. Sayfa 222'ye geçtik. Gökyüzünden düşen yıldız. Bir zamanlar küçük kasaba adlı bir yerde yaşayan iki kardeş vardı. Ali ve Ayşe. Ali bilgisayar oyunlarına ve teknolojiye meraklıydı. Ayşe ise kitap okumayı ve doğada dolaşmayı seviyordu. İkisi de okula gidiyor ve arkadaşlarıyla vakit geçiriyordu. Bir gün okulda bir siber zorbalık olayı yaşandı. Emre sınıfın en zayıf çocuğuydu. Emre sosyal medyada paylaştığı bir fotoğraf nedeniyle acımasızca dalga geçiliyordu. Ali ve Ayşe bu durumu öğrendiklerinde içleri burkuldu. Ali öfkeyle dolup taşıyordu. Bu nasıl bir insanlık diye düşündü. Ayşe ise sessizce Emre'nin yanına gitti. Ona sarıldı ve seninle gurur duyuyorum. Güçlü ol Emre dedi. Emre gözlerinden yaşlar silerken Ayşe'nin anlayışı ve kardeşliği ona umut verdi. Ali sınıf arkadaşlarına dönüp bu zorbalığa son verelim dedi. Hep birlikte Emre'ye destek oldular. Sosyal medyada Emre için adalet etiketiyle kampanya başlattılar. Adalet suçluların cezalandırılması değil, insanların birbirine saygılı olmasıydı. Okul müdürü olayı araştırdı ve zorbalığı yapan öğrencilere uyardı. Adalet yerini bulmuştu. Ama Ali ve Ayşe sadece ceza vermekle yetinmediler. Emre'ye değer verdiler, onunla arkadaş oldular, onunla birlikte kitap okudular. Bir gün gökyüzünde parlak bir yıldız gördüler. Ayşe bu bizim için işaret olmalı dedi. Ali evet bu yıldız bize kardeşlik ve anlayışı hatırlatıyor diye ekledi. O günden sonra küçük kasabada siber zorbalık azaldı. Herkes birbirine daha saygılı davranmaya başladı. Ali ve Ayşe gökyüzünden düşen yıldızın onlara getirdiği mesajı asla unutmadılar. Değer vermek, anlayış göstermek ve kardeşlik siber zorbalığı önlemenin anahtarıydı.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.